Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, kartlarımı aldım. İşle ilgili gündemleri olan, işle ilgili değişime doğru ilerlemek isteyenler, şimdi anlatacaklarım sizlere gelsin. Şimdi kartlarımız iş değişikliği ya da işle ilgili adım atmak isteyenlere neler söylüyor iş hayatında? Değişim bekleyenler ya da bunlarla ilgili konuları olanlar bize ne anlatmak istediğini kartlara soralım. Şimdi öncelikle Asa Kralı geldi. Evet, hayatınızdaki yeteneklerinizin, hareket etme enerjinizin, sizi hareket ettirebilecek durumların ortaya çıkacağı bir hal veriyor bize. Fakat bu haller olurken kendi gücünüzü, yeteneklerinizi mi kullanmak istersiniz diyor kart, yoksa kibirinizi, egonuzu, oradaki işte sorumluluk alamayan halimi kullanmak istersiniz? Burada bunlar evet size iş hayatında belki bugüne kadar destek sağlayan hal, hareket, durum, davranış olabilir. Fakat şu anda sizin kendi kararınızla netleşerek bu düşüncelerden uzaklaşıp aslında ben ne yapmak istiyorum haline bürünmeniz doğru olabilir diyor kartlarımız bize. Şimdi diğer bir kartımız ise Kılıç Sekizlisi geldi. Evet, düşünceler çok fazla. İçeride çok fazla konuşmaların olduğunu bize gösteriyor kartlar. Ve buradaki işte çözüme gidemeyen kibirinizdeki, egonuzdaki ya da illa baskıyı görmek isteyen tarafınızdaki düşüncelerin yoğun olduğunu bize gösteriyor. Bakalım sonuçta ne veriyor kartlarımız bize? Evet, gücünü artık topladığını, adım atmak için yola hazır olduğunu ve eylemlerini, yeteneklerini, kendindeki gücü görmeni ve bu güce inanarak da kendi meslek hayatında, iş hayatında ne yapmak istiyorsan bu adımı atmanı bize veriyor kartlarımız. Yani iş hayatıyla ilgili sıkışmışlık hissedenler, iş hayatıyla ilgili kendilerinde negatif süreçler olduğunu düşünenler varsa artık hayatınızla ilgili bir tamamlanma yaşanıyor. Yani olduğunuz yerdeki göreviniz bitmiş olabilir. Yeni fırsatlar size doğru akıyor olabilir. Bazı şeyleri tamamlamak için ya da bazı şeyleri fark etmek için hem kendinizde hem olduğunuz kurumda, yerde, halde neyse bu. Bunları tamamlamak için size bu halin gösterildiğini bize veriyor kartlarımız. Bu nedenle negatif bir durum evet mevcutken, düşünceler içerisinde bu sıkışmışlık hali varken hareket enerjisi, yani gerçekten dünya ile bağlantı kurup eyleme geçtiğiniz halde konuların bambaşka değişen bir hale büründüğünü de bize gösteriyor. Güzel bir süreç olsun sizler için. Kolaylıkla geçsin süreciniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.